G noktasından K aynasına bakan birisi X cisminin görüntüsünü hangi noktada görebilir? X cisminin K aynasında oluşan görüntülerine bakalım. X cisminden gelen ışınlar direkt olarak K aynasına çarpıp görüntü oluşturabilir. Yani K aynasına göre simetriğini almamız halinde 3 noktasında görüntü oluşur ve bu görüntüyü göz görebilir. Görüş alanı da içerisindedir. Dolayısıyla 3 olabilir. İkinci olarak X cisminin önce L aynasında görüntüsü oluşup görüntüsünü aldık. Buradan tekrardan K aynasında görüntü olabilir. Yani X'ten çıkan ışınlar önce L'ye çarpıp sonra K'ye çarpıp yansıyarak görüntü oluşturabilir. Önce L'de görüntüyü oluşturduk 4 noktasında. Bunun da K noktasının aynasında görüntüsünü oluşturacak olursak aynaya dikme indirdim. 1, 2,5 köşegen, 2,5 köşegen daha devam ettiğimizde 1 noktasında görüntü olur. Yani 1 ve 3 noktalarında görüntüsünü görebilir. Her ikisi de gözün görüş alanı içerisindedir. Buradan baktığında da, buradan baktığında da her ikisini görebilmektedir. Cevap 1 ve 3 olur.